Elektrik Elektronik Mühendisi Ahmet Saraç, T İ A Ş on üçüncü İletim Tesis İşletme Grup Müdürlüğü'nden istifa ederek Haziran ayında yapılacak yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçimlerinde AK Parti'den Elazığ Milletvekili aday adayı olduğunu açıkladı. Yeni Türkiye yolunda Elazığ'ın hak ettiği yerini alması için birlik ve beraberlik içinde çok çalışılması gerektiğini ifade eden Ahmet Saraç, ben de bunu başaracağıma inandığım için bu göreve talip oldum. Halkımızın bana vereceği destekten dolayı herkese teşekkür ederim dedi. Ahmet Saraç bin dokuz yüz altmış altı yılında Elazığ'da doğdu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Cemal Gürsel İlkokulu'nda, bin dokuz yüz seksen bir yılında Mezri Ortaokulu'nda, bin dokuz yüz seksen beş yılında Elazığ Teknik Lisesi Elektrik Bölümünde ve bin dokuz yüz doksan yılında Fırat Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünden mezun oldu. bin dokuz yüz seksen beş yılında Tek Fırat Elektrik Dağıtım Müessese Müdürlüğü'nde elektrik teknisyeni olarak göreve başladı. bin dokuz yüz doksan yılında Tek Güneydoğu Anadolu Yük Tevzi Müdürlüğü'ne işletme mühendisi olarak atandı. doksan bir doksan iki döneminde askerlik görevini yedek subay öğretmen olarak tamamladıktan sonra eski görevine döndü. on üç sıfır altı bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Güneydoğu Anadolu Yük Tevzi Müdürlüğü'ne işletme baş mühendisi, yirmi yedi on bir bin dokuz yüz doksan altı tarihinde işletme müdür yardımcısı olarak atandı. yirmi dört sıfır yedi iki bin bir, sıfır dört on bir iki bin iki tarihleri arasında Yap İşlet Devret modeliyle tesis edilen Birecik H E S için geçici kabul çalışmalarında görev aldı. on Ocak bir Şubat iki bin üç tarihleri arasında Avusturya'nın Viyana kentinde düzenlenen Unix bilgisayar kursuna katıldı. sıfır dört sıfır dört iki bin üç tarihinde T İ A Ş Şebeke Tesis beşinci Grup Müdürlüğü'ne Grup Müdürü olarak atandı. Aynı yıl T İ A Ş'ın yeniden yapılanması ile birlikte on üçüncü İletim Tesis ve İşletme Grup Müdürlüğü'ne Grup Müdürü olarak atandı. Grup Müdürlüğü döneminde başta Elazığ olmak üzere Adıyaman, Malatya, Bingöl ve Tunceli illerine birçok yatırımın yapılmasını sağladı. Elazığ Hankendi Trafo Merkezi'nin yapılması ile birlikte ilimizin iki bin elli yılına kadar olabilecek enerji problemleri çözüldü. Çalışma hayatı boyunca İsveç, Almanya, Çin, İtalya gibi ülkelerde çeşitli kabul ve incelemelerde katıldı. yedi yıl süreyle grup müdürlüğü görevini devam ettirdikten sonra on üç sıfır iki bin on tarihinde aynı müdürlükte başuzman görevine getirildi. AK Parti'den yirmi beşinci dönem milletvekili adayı olmak için on sıfır iki iki bin on beş tarihinde bu görevinden ayrıldı. Elazığ'ın problemlerine çözüm bulmak için birçok sivil toplum kuruluşunda da görev yapan Ahmet Saraç, Şubat iki bin on dörtte Sivil Toplum Kuruluşları Platformu Çalışma Grubu üyeliğine seçildi ve halen bu görevine devam etmektedir. Enerji Verimliliğini Artırma Derneği Başkanlığı yanı sıra İlim Yayma Cemiyeti Müşavere Heyeti ve Karayolları Trafik Güvenliği Derneği Denetim Kurulu Başkanlığı görevlerini yürütmektedir. İngilizce bilen Ahmet Saraç, evli ve dört çocuk babasıdır.